Evet, Oreo'cu karakter puanlıyor. Yine bir şeyde yakalandım. Karakterim böyle Oreo. Herkesten özür dilerim. Hatta hep beraber yaptık bunu. Ama ben çok sevdim karakteri. Üstümde en sevdiğim renk su yeşili, mavi, mor. En sevdiğim üç renk. O yüzden karakterim su yeşilimsi ama bu değil bu karakterim. Acaba nasıl puanlayacaksın çok merak ediyorum. Bir dakikanı bunun için ayırdığın için teşekkür ediyorum.